Bak benim sevgili oğlum. Sevgili Tarzancığım. Hemen nişanı yapalım oğlum. Yapalım, bu iş bitsin.
Sağ ol babacığım. Yalnız kızınla biraz anlaşalım öyle. İnsan kavun alırken bile dibine elleyip bakıyor.
Ay!
Babacığım, çok iyi kavun yetiştirmişsin.
Ay!
Çok iyi canım.
Hemen nişanı takalım, yoksa delirmek üzereyim.
Delirmekte haklısın babacığım. İnsanın böyle yakışıklı, güçlü erkeği görünce çıldırası geliyor. Ben de dayanamıyorum. Hemen bizi nişanla baba. Tahammülüm kalmadı.
Benim de kalmadı. Başka göz atma, öpmem. İştahımı sonraya saklıyorum.
Ulan seni gebertirim!
Baba, baba sakin ol baba.
Benim babanın içinde bırak lan!
Dur baba.
Allah Allah, kızını öpmüyorum diye bana kızıyor. <laughs>
Baba, nişanı hemen taksak iyi olacak.
Hakikaten nişanı taksak iyi olacak. Gelin sizi nişanlayayım.
Ha şöyle.
Ben kaideye ve usule göre nişanlanırım.
Neymiş o kaide?
Tarzan, tarzanca nişanlanır. Anlatayım. Bak şimdi, geliyorlar. Melahat, babana boynuzlar ne kadar çok yakışmış.
Hakikaten çok yakışmış.
Boynuzlu baba. <laughs> Buana bango bungo. Sen takacak nişan yüzükleri şimdi, biz sevinecek.
Tarzan ne derse o olacak. Tarzan ve Jane Melahat mutlu olsunlar.
Aa! Aa!
Nereye gidiyorsunuz?
Çocuk yapmaya babacığım.
Bizim bildiğimiz gibi mi çocuk yapacaksınız?
Evet, sizin bildiğiniz gibi babacığım.
Ne oldu be baba?
Ulan daha ne olsun hergele? Beni boynuzlu da yaptın sonunda. Senin verdiğin akıl yüzünden kendi elimle Melahat'i Tarzan denilen o hergeleye peşkeş çektim. Ulan senin gibi serseme, Zeki ismini veren hergelenin ağzına tüküreyim. Yürü, yürü ulan benimle ağaçların arasına, yürü!
Baba, yapma baba, bir daha fikir vermem baba. Melahat yengeyi evine bıraktım baba.
Otur şöyle.